Ah, merhaba. Çok oldu mu geleli?
Hayır, yeni geldim.
Annenle biz de modelleri baktık. Yasemin de oradaydı. Biraz aramızı düzelttik.
Öyle mi?
Evet, soğukluk yok artık. Ahmet, harika bir model bulduk. Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Organze, açık renk, bel ince, kloş bitiyor. Çok güzel. Ahmet, dinliyor musun?
Ee,
Ne oluyor?
e, az önce başvekilim benimle görüşmek istediğini bildirdiler de ani bir teklif oldu. Kabul etmek zorunda kaldım. Canım çok sıkıldı.
Niçin konuşmak istiyormuş?
Galiba bir iş teklifi. Bir an önce babamla konuşup fikrini almak istiyorum. Bu gece buluşmasak olur mu?
Tabii. Sen konuş babanla. Bu çok önemli.
Haberi duydun mu? Ahmet o Fransız kızla evleniyormuş.
Nereden duyacağım Nezahat?
E ne bileyim ben, belki Ahmet söylemiştir. Daha tarih belli değilmiş ama. Aa! Sen nereden çıktın böyle?
İki gün izinliyim abla. Uğrayıp bir oğlanı göreyim dedim.
Çok iyi ettin, gel.
Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk. Ankara'ya tayinim çıktı.
Aa, ne zaman?
Çok yeni. Onun için izinliyim zaten. Ankara'ya gideceğime göre Deniz'i de götürebilirim diye düşündüm.
Ne demek bu şimdi?
Orada da çok iyi mektepler var. Bir tanesi bayağı içime sindi.
Galatasaray'dan alacak mısın yani?
Öyle. Yanımda olsun kerata. Zaten arkamdan gözyaşları sel oldu biliyorsun.
Ama alıştı artık. Hem Işık'la da çok iyi anlaşıyorlar. Bu haberi hiç sevmedim Mehmet. Çocuğun bütün düzenini alt üst edeceksin şimdi. Ne mektebiymiş bu Ankara'da bulduğun?
Mektebi Sultani Ankara'daki mekteplerden daha iyi olacak diye Nezahat.
Gördün mü? Hem nasıl bakacaksın bir başına çocuğa?
Bir yolunu buluruz merak etme. Sen Deniz'in eşyalarını toplayıver abla.
Ay iyice kararlı bu. Rıza, bir şey söylesene. Rıza. Aşk olsun Rıza, hiç sesini çıkarmadın.
Ne diyeyim Nezahat? Adam dik kafalının teki.
Deniz'in ne suçu var? Çocuk sefil olacak Ankara'larda.
Bu kadar inatçı bir babası olursa daha çok sefil olur o çocuk.
Senin Mehmet'le erkek erkeğe konuşman lazım Rıza. Bence hep aranız bozuk diye yapıyor bütün bunları. Kırma beni. Hadi hatırım için ne olur.
İyi peki.
Ha bak bu elin aşağıdan. Evet biraz daha. Evet işte böyle.
Çok güzel yapıyorsun.
Sahi mi?
Hı hı.
Kremayı eşit kalınlıkta sıkamıyorum ama.
Oo, onun zaten en zor kısmı orası. Onu bazen biz bile yapamıyoruz.
Aa, biliyor musun? Yarın akademiye ön kaydımı yaptırmaya gidiyorum.
Ya, aa ne tesadüf. Ben de yarın şehre ineceğim. Bir kitap siparişi vermiştim, gelmiş.
Beraber inelim o zaman. Vapurda gevezelik ederiz.
Tamam.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin buseyi. Hatırla sevgili.